Değerli dostlar, Edirne'de Selimiye Camii, Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii'nin yanındaki Türk İslam Eserleri Müzesi'nde Mimar Sinan'a Saygı Odası diye düzenlenmiş çok güzel bir oda var. Orada bal heykeli Sinan'ın çok güzel bir canlandırmasını size birazdan göstereceğim. Gerçekten canlı gibi. Bu arada girmeden evvel Mimar Sinan'la ilgili bir iki burada söz var. Diyor ki, canın ve gönlün halvet sarayı olan Hazreti Adem'in vücudunu pergelsiz ve cetvelsiz bina eden Allah'a hamd ediyorum diyor. Diğer kısımda da dünya durdukça eserlerimi gören aklı selim sahiplerinin çabamın ciddiyetini göz önünde bulundurarak bana insaf ile bakacaklarını ve beni hayırlı dualarla anacaklarını umarım inşallah diyor. Kesinlikle biz de onu hayır dualarla yad ediyoruz. Muhteşem eserleri imzalamış olan Koca Sinan, işte bakınız muhteşem bir şekilde canlandırılmış değerli dostlar. Mimar Sinan, koca mimar, Koca Sinan bin dört yüz doksan ila bin beş yüz seksen sekiz yılları arasında yaşamış. Eserlerinin çoğunu Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat devrinde vermiş. Camiler, medreseler, hanlar, kervansaraylar inşa etmiş. Toplamda üç yüz altmış dört tane eseri inşa etmiş olan muhteşem Mimar Sinan. İstanbul'daki Şehzadebaşı Camii'ni çıraklık eseri, işte Süleymaniye Camii'ni külliyesini kalfalık eseri ve Edirne Selimiye Camii'ni de ustalık eserim diye ifade eden Koca Sinan'ın bu Türk İslam Eserleri Müzesi'ndeki bu balmumundan heykelinin görülmesini kesinlikle tavsiye ediyoruz ve biz de onu hayır dualarla, rahmetle yad ediyoruz efendim.